Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gazlar konusuna tepkime veren gaz karışımları ile devam edeceğiz. Birbiriyle tepkime veren farklı kaplarda bulunan gazlar birbirini ayıran musluğun açılmasıyla tepkimeye gireceklerdir. Bu durumda denkleştirilmiş tep- tepkime denklemine göre kapta bulunan gazların miktarları bulunabilir. P V eşittir N R T denklemine göre maddelerin mol sayıları değişimi basınç hacim çarpımı ile doğru orantılı olacaktır. Konumuzu bir soru ile açıklayalım. Bir kabımız var. Kabımız M musluğu ile ayrılmış. Karbon monoksit ve oksijen gazlarımız var. Yukarıdaki kaplar arasındaki M musluğu açıldığında nasıl bir değişim oluyor hep beraber inceleyelim. Öncelikle musluk açıldığında karbon monoksit ve oksijen gazları birbiriyle tepkime vereceklerdir. Peki bu tepkime nasıl olacak? Yazalım ki sorularda bize genellikle denkleştirilmiş tepkime verilecektir zaten. Pardon, karbon monoksit gazımız oksijen gazı ile reaksiyona girecek ve karbondioksit gazını oluşturacaktır. Tepkimeyi denkleştirdiğimizde şu şekilde iki yazdığımızda tepkimemiz denkleşmiş oluyor. Şimdi buna göre bu tepkimede demek ki iki mol karbon monoksit bir mol oksijenle reaksiyona girerek iki mol karbondioksit gazı oluşturuyor. Biz bu tepkimede gazların mol sayılarını bilmiyoruz. O halde P V eşittir N R T denklemine göre sıcaklık sabit, R zaten sabit olduğu için burada basınç ve hacim çarpımı bize molü verecektir. O halde mol yerine gazların basınç hacim çarpımlarını alabiliriz. Karbon monoksit gazı için basınç hacim çarpımı altı çarpı dörtten, hatta şurada hemen hesaplayalım. Karbon monoksit için mol sayısı eşittir P V'den altı çarpı dörtten yirmi dört atmosfer litre olacak. Oksijen gazımız için ise molümüzün yerine P V çarpımını yapacağız. Yani dört çarpı iki eşittir sekiz atmosfer litre yazabiliriz. O halde karbon monoksit gazımızın yerine ne yazıyoruz? Başlangıçta diyoruz.
yirmi dört atmosfer litre molümüz vardır deriz. Oksijen gazımız için sekiz atmosfer litre molümüz vardır deriz. Bu iki e, gazımız tepkimeye girecek. Başlangıçta tabii ki karbon monoksitimiz yok. Tepkimede ise değişim diyelim. iki ile yirmi dört arasında on iki kat var. bir ile sekiz arasında sekiz kat var. Biz her zaman az olan kata göre değişimi hesaplıyorduk. O halde sekiz çarpı ikiden on altı atmosfer litre karbon monoksit gazı harcanacak. sekiz çarpı birden sekiz atmosfer litre oksijen gazı harcanacak tepkimede ve sekiz çarpı ikiden on altı atmosfer litre karbondioksit gazı oluşacaktır deriz. Buna göre sonucu incelediğimizde elimizde yirmi dört vardı, on altısı harcandı. Demek ki sekiz atmosfer litre karbon monoksit gazımız arttı. Oksijen gazımızın tamamı tükendi, sıfır kaldı ve karbondioksitten on altı atmosfer litre oluştu. O halde bu verilere göre kaplarda bulunan gazların kısmi basınçlarını nasıl hesaplarız? Şöyle çizgimizi çizelim ve diyelim ki kaplardaki gazlarımızın kısmi basınçları. Karbon monoksit gazımızla başlayalım. P bir V bir eşittir P iki V iki denklemine göre. P bir V bir çarpımımız ne? Hemen burada var. İlk durumdaki sekiz atmosfer litre diyoruz. Eşittir. Pardon, ikinci, ilk durumumuz bu. İkinci durumda ise basıncını bilmiyoruz. Hacim olarak artık sistemin toplam hacmini alacağız. dört artı ikiden sekiz diyoruz. Pardon, altı. O halde P iki eşittir sekiz bölü altıdan dört bölü üç atmosfer olur. Karbon monoksit gazımızın kısmi basıncı. Bir de neyin kısmi basıncını bulacağız? Karbondioksit gazımızın, oksijenimiz tamamen tükenmişti. O halde diyorum ki karbondioksitin kısmi basıncı eşittir P bir V bir eşittir P iki V iki denkleminden on altı atmosfer litre eşittir P ikiyi bilmiyoruz. V iki yine toplam hacmimiz, yani dört artı ikiden altı litre. Litreler birbirini götürürse karbondioksitimizin kısmi basıncı on altı bölü altıdan sadeleştirdiğimizde sekiz bölü üç atmosfer olarak bulunur. Kaplarda bulunan gazlarımızın kısmi basınçlarını hesapladık. Peki toplam basınç ne olur dersek, toplam basıncı da şu şekilde hesaplayabiliriz.
Eğer bize toplam basınç sorulursa. N toplam eşittir P toplam çarpı V toplamdan. N toplamımız ne? Kabımızda ne var bizim? sekiz atmosfer litre karbon monoksit gazımız ve on altı atmosfer litre karbondioksit gazımız var. Yani N toplamımız on altı artı sekiz atmosfer litreden eşittir toplam basınç çarpı toplam hacim dört artı ikiden altı. Y-, şöyle atmosfer yazalım. yirmi dört atmosfer litre eşittir P toplam çarpı altı litreden. Bunlar birbirini götürürse P toplam buradan yirmi dört bölü altıdan ne çıkacak? dört atmosfer olarak bulunacaktır. Bu şekilde P toplamı da hesaplamış oluruz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Şekildeki sistemde birinci kaptaki azot gazının yüzde yirmisi pompa yardımıyla ikinci kaba aktarılıyor. İkinci kapta N iki artı üç H iki eşittir iki N H üç tepkimesi sabit sıcaklıkta gerçekleşiyor. Tepkime sonunda kaplardaki gazların basınçlarını bulmamız isteniyor. Şimdi kaplarda nelerimiz var? Azot gazımız ve hidrojen gazımız. Azotumuzun yüzde yirmisi pompa yardımıyla ikinci kaba, yani H ikinin olduğu kaba aktarılacak. Bu durumda ikinci kabımızda bizim azot ve hidrojen reaksiyona girecek ve sonuçta amonya oluşturacaklar. Bu olay sonunda birinci kapta ve ikinci kaptaki gazların basınçları istenmiş bizden. Şimdi birinci kapta neyimiz vardı bizim? Şöyle yazalım. Azot gazımız vardı. Azotumuzun mol sayısını P V çarpımından bulabiliyorduk. O halde basınç beş atmosfer, hacim iki litre. Demek ki N eşittir beş çarpı ikiden on atmosfer litre kadar azotumuz var. Bunun yüzde yirmisi ikinci kaba aktarılacak. O zaman on çarpı yirmi bölü yüzden ne oldu? iki atmosfer litresi pompa yardımıyla H ikinin olduğu kaba aktarılacak. Yani birinci kabımızda bizim on eksi ikiden sekiz atmosfer litre azotumuz kalmış oldu. Şimdi aktarıldıktan sonraki olayı inceleyelim. Geldik ikinci kaba. Gazımız aktarıldığı zaman azot ile hidrojen reaksiyona girecek ve amonya oluşturacak.
Katsayı oranlarımıza baktığımızda bir mol azotta üç mol hidrojen reaksiyona giriyor, iki mol N H üç oluşuyor. Benim elimde ne kadar azot var peki başlangıçta? yüzde yirmisi aktarılmıştı. O halde iki atmosfer litre başlangıç diyorum buraya. Azot gazım var. Peki hidrojenden ne kadar var? Hemen bulalım. N eşittir P V çarpımından dört çarpı üç. O halde on iki atmosfer litre azot gazım var. Demek ki başlangıçta on iki atmosfer litrede azot gazım var. N H üçten henüz elimde yok. Tepkimem başladı. Değişim gerçekleşecek. Peki değişimde ne kadar maddem harcanacak? Bakıyorum. iki kat, dört kat. Az olan kata göre alıyordum. O halde iki kere birden iki atmosfer litre N iki gazı harcanacak. iki çarpı üçten altı atmosfer litre H iki gazı harcanırken iki kere iki dörtten dört atmosfer litrede N H üç gazı oluşacaktır. Sonuçta N iki gazımın tamamı bitmiş oluyor. Ancak hidrojen gazımdan on iki eksi altıdan altı atmosfer litre artacaktır. dört atmosfer litrede N H üç gazım oluşacaktır. O halde kabımdaki toplam mol sayım benim ikinci kapta altı artı dörtten on atmosfer litre maddem vardır. Şimdi gelelim kaplardaki maddelerimizin kısmi basınçlarını hesaplamaya. Tepkimemizin olduğu kapta toplam diyelim ki şöyle P bir V bir eşittir P iki V iki ya da şöyle de yazabiliriz. N son eşittir P son çarpı V son da diyebiliriz. on atmosfer litre eşittir son basınç çarpı hacmimiz üç, üç litre. Litreler birbirini götürürse ikinci kabımızda son basıncımız on bölü üç atmosfer olacaktır. Peki birinci kabımızdaki duruma bakalım. Burada toplamda on atmosfer litre bizim maddemiz vardı. Biz bunun yüzde yirmisini aktardığımıza göre geriye elimizde sekiz atmosfer litre azot gazımız kalmıştı. O halde ilk kabımızda N eşittir P son V son diyelim. sekiz atmosfer litre eşittir son basıncımız çarpı hacmimiz iki litre. Litreler birbirini götürürse buradan ilk kabımızda kalan azot gazımızın basıncını sekiz bölü ikiden dört atmosfer olarak hesaplarız.
Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta M musluğu açılarak karbonmonoksit artı oksijen karbondioksit tepkimesi tam verimle gerçekleşiyor. Tepkime sonunda piston nerede durur? Bölmeler eşit ve birer litredir diye bize verilmiş. Şimdi burada sıcaklık sabit olduğuna göre ben P V eşittir N R T denklemini kullanarak sıcaklık sabit, R zaten sabit, N eşittir basınç çarpı hacim bağlantısını kullanıp gazlarımın mollerini bulacağım öncelikle. Karbon monoksit gazı için diyorum. Mol eşittir P çarpı V'den basınç iki atmosfer olarak verilmiş. Hacim altı litre. O halde N eşittir on iki atmosfer litredir diyorum. Oksijen gazımın mol sayısını hesaplayayım. Şöyle. Oksijen gazı için N eşittir P V çarpımından ideal pistonlu kaplarda gaz basıncı dış basıncı eşit olduğu için oksijen gazımın basıncı bir atmosfer. O halde mol eşittir bir çarpı bölmeler eşit aralıklı ve birer litre denmişti bana. bir, iki. Demek ki hacmi iki litre. O halde oksijen gazımın mol sayısı iki atmosfer litredir diyorum. Bunları bulduktan sonra tepkimemi yazayım, tepkimeyi gerçekleştireyim. Musluk açıldığında nasıl bir tepkime oluyor? Karbondioksit gazı oksijenle reaksiyona girip, pardon karbon monoksit karbondioksit gazını oluşturuyor. Şimdi bunların kat oranlarına bakıyorum. iki, bir, iki. Başlangıçta benim elimde ne kadar var karbon monoksitten? on iki atmosfer litre. Oksijenden ne kadar var? iki. Henüz karbondioksitim yok. Tepkime başladı. Değişim gerçekleşiyor. altı kat, iki kat. Az olan kata göre alıyordum. O halde iki ile çarpıyorum. Diyorum ki iki kere iki dört mol harcanacak. iki kere birden iki mol harcanacak. iki kere ikiden dört mol oluşum gerçekleşecektir. Sonuçta başlangıçta elimde on iki karbon monoksit vardı. dördü harcandı. Geriye ne kaldı? sekiz atmosfer litre karbon monoksitim kaldı. iki oksijenim vardı. İkisi harcandı. Hiç kalmadı. Ve dört atmosfer litrelik bir karbondioksit oluşumum var. Şimdi bize ne diyor? Tepkime sonunda piston nerede durur? O halde diyorum ki N son eşittir P son çarpı V sondan.
sekiz atmosfer litre karbon monoksit var kapta. Bir de dört atmosfer litre karbondioksit var. O halde sekiz artı dörtten on iki atmosfer litrelik bir gazım var benim. Toplam gazımın mol sayısı eşittir. Son basınç. Şimdi son basınç ne olacak? Musluk açıldıktan sonra artık sistemi bir bütün olarak düşünüyorum ve diyorum ki sistemin basıncı dış basıncı eşittir ideal pistonlu kaplarda. O halde son basıncım bir atmosfer çarpı son hacmim. Atmosferler birbirini götürürse buradan son hacmimi on iki litre olarak bulurum. Demek ki musluk açıldıktan sonra benim hacmim on iki litre olacakmış. Bu on iki litrenin altı litresi bu kapta. O halde diyorum ki altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. O zaman piston F noktasına gelecektir. Bizden de zaten tepkime sonunda piston nerede durur diye sormuşlar. O halde diyorum ki piston tepkime sonunda F noktasında duracaktır. Diğer sorumuza bakalım. İdeal pistonlu bir kabımız var. Sorumuzu okuyalım. Şekildeki ideal sürtünmesiz pistonlu kapta bir miktar X Y dört gazının yüzde ellisi tepkimeye göre ayrıştığında mutlak sıcaklık üç katına çıkıyor. Bu durumda son hacim kaç litre olur denmiş bize. Şimdi X Y dört gazının yüzde ellisi ayrışıyor. Öncelikle ben bir tepkimemi yazayım. X Y dört gazım X Y iki ve Y ikiye ayrılmış. Şu kat oranları, mol oranları hepsine bir, bir, bir. Diyelim ki elimde N mol kadar X Y dört gazı olsun. Bu N mol X Y dört gazının yüzde ellisi ayrışıyor. O halde tepkimeye sıfır virgül beş N mol maddem girecek. Geriye sıfır virgül beş N molüm kalacaktır. Çünkü yüzde ellisi ayrılmış. Desem ki ben başlangıçta benim N mol gazım olsa, bunlardan henüz yok. Tepkime başladığında, yani değişim gerçekleştiğinde sıfır virgül beş mol yüzde ellisi tepkimeye girecek. O halde X Y ikiden sıfır virgül beş mol oluşacak, Y ikiden de sıfır virgül beş mol oluşacaktır. Sonuçta tepkimenin sonunda sıfır virgül beş mol tepkimeye girdi, sıfır virgül beş mol X Y dört arttı. sıfır virgül beş mol X Y iki oluştu, sıfır virgül beş mol de, pardon hep bunlar sıfır virgül beş N olacak. N üzerinden hesapladık, şöyle diyelim. sıfır virgül beş N mol de Y iki gazımız oluştu diyeceğiz. O halde kaptaki toplam mol sayım ne olacak? sıfır virgül beş N artı sıfır virgül beş N artı sıfır virgül beş N'den bir buçuk N Mol sayım var benim. Kaptaki toplam mol sayım. Şimdi son durumda sıcaklığım, bakın mut, ayrıştığında mutlak sıcaklık üç katına çıkıyor diyor. Yani T üç T'ye çıkacak. İlk durumda denklemimizi yazalım. P bir V bir eşittir N bir R çarpı T bir. İkinci durumda P iki V iki eşittir N iki R T iki diyelim. Şimdi ilk durumdaki basıncım P sıfıra eşit. E, sistemim ideal pistonlu bir kap. Burada reaksiyon gerçekleşse bile yine sistemin basıncı değişmeyecektir. Yine P sıfıra eşit olacaktır. O halde basınçlar gitti. Şimdi ben bunları oranlayacak olursam, yani V bir bölü V iki eşittir N bir bölü N iki, R'ler de birbirini götürür, T bir bölü T iki diyorum ve bilinenleri yerine yazıyorum. İlk durumdaki V birim dört litre bölü. Benden ne istiyor? İkinci durumdaki son hacmi istiyor. Son hacim eşittir. İlk durumda N mol kadar X Y dördüm vardı. Sıcaklığım da T Kelvin'di. İkinci durumda ise artık kabımda bir buçuk N maddem var ve sıcaklığım üç katına çıkmış. N'ler gitsin, T'ler gitsin. O halde diyorum ki V son eşittir dört çarpı bir buçuk çarpı üç. Buradan son hacmimi on sekiz litre olarak bulurum. Evet sevgili gençler, bu videomuzda tepkime veren gaz karışımlarını inceledik, örneklerimizi çözdük. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.